E, Halk Haber Merkezi'nin özel Karadeniz dosyasını izlediniz. Karadeniz nasıl yağmalandı onu izlediniz ve son bölümde Artvin'in pastacı ablasının hikayesini ekrana getireceğiz. Pazartesi akşamı on sekizde görüşünceye dek. Hoşça kalın.
Bir doğa müzesi gibi korunması gereken, saklanması gereken bir yer ama ne yazık ki bir bütün olarak parçalanmak isteniyor.
Nur Neşe Karahan, Artvin Cerattepe'de maden çalışmalarına karşı çıkan isimlerden.
yirmi sene pastacılık yaptım. Eşimin iş yeriydi. Zaten bu mücadeleye de eşimle beraber başlamıştık.
Eylemler artınca yörede yaşayan yetkililer artık alışveriş yapmamaya başlamış.
Yani önemli olan çocuklarımızın geleceği için onun yaşayabileceği bir dünyayı sağlamak.
Bir grup dediler ama kabul etmedik. Hep beraber, hep beraber çıkacağız. Neşe Hanım işi mi doğa mı derken önceliği Cerattepe oldu. Dükkanı kapattı. Almanya'dan para alıyor da dediler. Hakkında bir de dava açıldı.
Tabii siyasi casusluk davası çok enteresandı. İsimsiz bir ihbarla Muğla'nın bir ilçesinden bir dava açıldığını mahkemeden takipsizlik kararı gelince öğrendik. Nasıl bir algı yaratmaya çalıştılar. İşte Almanlar bana para veriyormuş gibi abuk subuk şeylerle.
Ve uzun nöbet başladı. yirmi bir Haziran iki bin on beş ve tam iki yüz kırk beş gün. Ormana girişler kapatıldı yöre halkı tarafından. Gece gündüz nöbet tutuldu.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Bizi oraya göndermiyorsa gelsin.
Ve sonunda iki bin on altı Şubat'ında müdahale edildi. Jandarma ve polisle karşı karşıya geldi yöredekiler.
Bu yasal hakkımızdır bizim. Şu anda yolu kesmeniz de yasa dışı bir şey. Burası bizim yaşam alanımız.
Erdoğan yavru geziciler benzetmesi yaptı Cerattepe için o dönemde.
İşte bakın şimdi de Artvin'de bir Cerattepe olayı çıktı. Bu geziciler neyse bunlar da yavru gezicilerdir, bunu böyle bilin.
Yaklaşık yedi sekiz kere e, buraya çıkmaya çalıştılar. Geri çevirdik ama ne yazık ki iki bin on altının Şubat ayında e, yapılan e, yedi tane şehrin e, güvenlik gücünü Artvin'e yığdılar. Yani emniyet ve jandarmayla beraber Artvin halkına e, bir düşmana saldırır gibi saldırdılar. E, iki gün dayanabildik tabii ama E, maalesef e, yasa dışı bir şekilde şirketi buraya çıkardılar.
ÇED olumlu raporlarına davalar açıldı. Şu anda da dava Anayasa Mahkemesi'nde. Yöre halkı her yolu denedi Cerattepe'ye bir şey yapılmasın diye.
Almanya'ya bizim buradaki yaşamsal mücadelemizden bahsettik ve şayet Cerattepe için Mehmet Cengiz kredi talep ederse bunun göz önüne alınmasını istedik. Kısaca bu yani, başka da bir şey değil.
Bir yanıt geldi mi size?
Ee, bir iki şeyden göz önüne alınacağını, değerlendireceğine dair bir yanıt geldi. Bu da onları zannedersem rahatsız etti. İşte onun üzerinden de bir takım iftira haberler yaptılar. İşte Almanlarla işbirlikleri ortaya çıktı.
Cengiz Holding'in Cerattepe'ye girişi bölge halkı için bir milat aslında. Peşine geçen sene Kolin de katıldı. Şu an maden sahasının bir girişinde jandarma bekliyor.
Jandarma bekliyor. Herhangi buradaki yeri arsası olan kişiler bile izinsiz giremiyor. Daha önce de giremiyoruz.
Biz mesela şu anda bu alana giremiyor muyuz?
İzinsiz buradan içeriye bizi bırakmıyorlar zaten.
iki bin dokuz yılında ruhsat iptal edildi. Hatta ardından da Danıştay bu ruhsat iptallerini onadı ama süreç burada bitmedi Cerattepe için. Yeniden ihaleye çıkıldı ve iki bin on iki yılında da artık Cerattepe'ye CengizHolding de girdi.
iki bin on ikideki ihale edilen alan, rezerv şey, ruhsat alanı. Bu da geçen sene ihale edilen işte üç parça eklenen alan.
Eklenen alanlar burası.
Hatila Milli Parkı, bakın Hatila Milli Parkı'nın sınırları şu yeşille gösterilen, yani şurası Hatila Milli Parkı'nın sınırı. Hatila Milli Parkı'na sıfır, buraları da ihale ettiler ve dolayısıyla bakın bütün bir şey etrafımız çevrelenmiş oldu.
Çevrelenmiş olmuş.
iki bin on yedide Güney Galeri çalışmalarına başladıkları zaman çekilen bir fotoğraf. Bu yirmi iki hektardaki, yani Güney ve Kuzey Galeri'nin izin alanları, ÇED'deki izin alanları yirmi iki hektardır. Şu anda onun dışına henüz çıkamadılar ama e, hazırlandıklarını biliyoruz. O yüzden bizim mücadelemiz asla zaten bitmedi.
Hava sisli. Bu yüzden zaman zaman görülüyor çalışma alanı bu havada. Cerattepe'deki maden alanına çıkarken bakın nasıl bir manzarayla karşılaştık.
Şunun güzelliğine bakın.
Cerattepe'deyiz. Maden sahasını görüntülemeye geldik. İşte geldiğimizde de karşılaştığımız manzara bir yaban tilkisi.
Bütün bu canlılar için mücadele ediyoruz. Sadece insanlar için değil. Doğada yaşayan bütün canlılar için. Burası önemli bir alan. Ve bunların hayatları için elzem olarak buraları terk etmeleri gerekiyor.